Ve bugün Roblox'tayız. Çok istemişsiniz, çok oynanmış, dünyada da çok oynanmış, çok sevilmiş bir oyunla karşınızdayım. Roblox'ta Door istemiştiniz. Kapılardan geçeceğiz. Hadi bakalım, like'ları atın. yüz bine çok az kaldı lütfen. Hadi bastırın, hadi bastırın, abone olun ve yüz bin olalım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta çok fazla istediğiniz oyunlardan biri olan Roblox Door'dayız. Ee, Door hiç oynamadım ama çok fazla istediğiniz, şu an yemin ederim ilk kez giriyorum oyuna. Ben normalde Roblox'ta bir oyunu oynamadan önce arkadaşlar oyuna önce böyle bir girerim, bir bakarım ne var ne yok diye, ama bu sefer hiç bakmadım. Çünkü gizemli ve çok fazla oynanmış arkadaşlar. Dünya çapında böyle rekor kırmış gibi efsane oynanıyor. Şu an bile oyun falan böyle otuz altı K falan oynanıyor. Ya, efsane bir rakam bu Roblox'ta. Girelim ve başlayalım. Hadi bakalım. Abi ben şu odaya şöyle gireyim. Evet, bir oda buldum kendime ve girdim. Abi bu... Abi tek başıma kaldım lan. Vay terbiyesiz. Evet arkadaşlar, Roblox Door. Kapıyı açtık. Bismillah. Şimdi arkadaşlar oyunla ilgili bilgim var. Bakın oynamadım ama bilgim var. Abi kapıyı kapatmayaydın iyiydi. Ya burada bir anahtar alıp buradan çıkıyormuşuz. Onu biliyorum mesela. Nasıl yani? Şu, ha tamam. C ile niye siniyorsak. Anahtar aldım. Hop. Burayı açalım. Hop. Şimdi bundan sonra da kapılardan ölmeden geçmemiz gerekiyormuş. Birinci kapıyı hallettik. Şimdi ikinci kapı. Hızlı koşma yok mu? Abi hızlı koşma yok mu? üç. Üçüncü kapı geç. Ee, karşımıza çıkan şeylere dikkat et, edeceğiz. Orası kilitli. dört. dört kilitli. dördün anahtarını mı bulacağım? Oğlum saklanabiliyorum. Oğlum niye saklandım? Da çık lan. Dostum. Çık çık. Tuşlar mı karıştı? Şimdi bir dakika, bunun anahtarını mı bulacağım? Tövbe estağfurullah. Bulduğum yere saklanıyorum ha. Burada ölürüm ben ha. Anahtarı bulamaz ölürüm şimdi. Ha buldum. Koş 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 koş. Şimdi süre var mı onu bilmiyorum. Siz yorumlara yazın bakalım. Roblox Door oynayanlar en çok kaçıncı kapıya kadar ilerlediler? altı. Pardon beş. beşteyim şu an. Şimdi çok tehlikeli. Aslında niye kimse yok ya? Tek başıma oynamak hoş değil. altı. Şu kafam niye görünüyor? Benim kafamda bir şey görünüyor. Bu kapı direkt açık. Başka kapı var mı? Yok. Hop.
yedi. sekize gidiyorum. İyi gidiyorum. Şu an bayağı iyi gidiyorum lan. Tek seferde sekiz kapıyı soluksuz geçtim. Bu arada bebekler bile sekizinci kapıya kadar ilerleyebilir. Arkadaşlar tehlikeli şeyler çıkıyormuş bildiğim kadarıyla ve o tehlikeli şeyleri te- tehlikesiz şekilde atlatmam gerekiyormuş. Bura açıldıysa burada bir şey vardır. Güzel bir şey yani. Bu değil abi. Güzel bir şey. Abi o değil. Tamam alttaki. Abi o değil şu. Bir dakika ya. Hiçbir şey çıkmadı. Anahtar mı lazım bana? Vallahi yapana helal olsun. Dünyayı salladı. Door'la beraber. Ben de sallanıyorum şu an. Kapının kilidinin anahtarı nerede? Abi öleceğim. Dostum öleceğim. Oğlum kilit anahtar. Arkadaşlar ilk kez oynadığım için anahtarı nerede bulacağımı bilmiyorum. Allah iyiliğini versin, bulamadım. Kesin net bir yeri mi var? Yok. Yok. Kesin öldüm burada. Ben burada öldüm abi. Buradan çıkamam ben. Net. Net bittim. Abi niye çömeliyorsun? Çömelmemen lazım. Eyvah eyvah eyvah. Bir de şöyle bir şey, neyin öldürdüğünü bilmiyorum. Ha neler bizi öldürüyor? Öldüğümüzde ne öldürüyor bizi? Eyvah sesler geliyor. Şu an tırsmaya başladım. Bir şey gelip beni yakalayacak galiba. Tövbe tövbe tövbe. Bir şey olmasın. Bir şey olmasın. Arkadaşlar yorumlara korkma abi arkandayız yaz. Yazın, pardon yanındayız yazın. Ulan kapı mapı çalıyor. Sol tarafta kapı mapı çalma sesleri geliyor. Dur. Gerçi kapı var da mapı sesi de geliyor ya, o kötü. Mapı sesi kötüymüş. Mapı ne lan? Kapıya gidiyormuşum, kapı direkt açılıyormuş. Nerede olabilir lan? Ha! Tövbe estağfurullah, koş. Koş koş, nasıl koşuyor hızlı? Nasıl hızlı koşuyor abi? Abi ya siniyor ya... Abi hızlı koşmak yok, tamam anladım. Varsa da ben bulamadım. Hop, burayı da açtık. Uy uy. Hiç korkmam bu arada. Çok cesaretliyimdir. Abi, abi ne yapacağım? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne etmem gerekiyor? Ulan ne yapmam gerekiyor ya? Hiç oynamadım ki. Tamam abi. Sakin ya. Kapılardan geçeceğiz. O kadar heyecana gerek yok. Bir daha başlarız. Bir daha. on bir. Abi bu hızlı koşma yok mu? Hızlı koşmanın tuşu mu farklı? Ben niye böyle bir şey oluyor? Her şeye dokunuyorum. Her şey direkt çömeliyor abi. Hızlı koşma yok mu oyunda? Hızlı koşma olmazsa oyun sarmaz ki. Açılsana. Abi açıl. Evet. Tam biri geçtik ikiye. Hemen koş koş koş. Koş koş diye de bir şey yok ki. Direkt adam yavaş koşuyor. iki. Ya dışarıda böyle şimşekler falan çakıyor abi. Böyle şimşeklerle beni korkutamazsınız. Onları geçin bir kere. Ben heyecan arıyorum. Hayatta heyecan aramaya geldim. Bak izle.
Abi şu kafamın üstündeki şey ne lan? Leke gibi bir şey. Komple kel mi gezsem? Ne yapsam? altı. Abi bu sefer çok iyi gittim ha. yediye kadar soluksuz geldim. Hop. Oy. Değişiyor lan. Onun tipi değişiyor kapıların. sekiz. Şans işi demek ki. Allah dokuz. dokuz nerede lan? Şurada. Koş. dokuz, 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 dokuz. on. Çok iyi. Şimdi. Ay. Abi ne yapacağımı söyleyin. Yemin ederim. Ay, içeri gir. Korktum. Korktum. Şey korkmadım. Korkmadım. Cesaretliyim. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmalı mıyım? Çıkayım mı? Çıkayım mı? Kapı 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 kapı. Yırttım lan, yırttım yırttım. Yemin ederim yırttım. Kapı kilitli. Abi şuradaydı değil mi? Ee, şurada bir yerdeydi anahtar. En üstteydi. Abi nasıl değil? Abi bismillah aynı yerde çıkmıyor mu? Eyvah şu an bittik. İflas. Son noktadayım. Abi hemen. Anahtar yok. Kaç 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 kaç. Çabuk çabuk buradan çık. Aha bir çekmece de şurada var. Hay be abi anahtar bunda olsun. Abi beni zorlama. O değil alttaki. Oğlum alttaki. Tamam burada da yok. Geç. Şunlarda var mı? bir, iki, üç yok. Burada başka çekmece şurada var. Boş geçersem biterim ya. Boş geçme yok. Boş geçme yok. Burada da yok, koş. Koşamıyorum. Koşsam çok mutlu olacağım. Nerede oğlum çekmece? Ha burada. Anahtar. Allah cezanı anahtar. Yatağın üzerine koymuş anahtarı. Tamam. Şimdi çok kötü ses gelirse dolaba saklanıyoruz. Bunu anladım. Böyle cuk falan diye. Cuk ne? <laughs> Cuk ne lan abi? Cuk ne ya? Yani hayatımda yaptığım en kötü efekt olabilir cuk. Tam on üç abi. İki kademe ilerlettim. on birde kalmıştım, on üç. Abi şu alnım kafamı mı görüyorum? Ben nereye görüyorum böyle? on dört. Açılsana. Tövbe tövbe. Deli misin dostum? Bir destek çık. Arkadaşlar bir destek çıkın, bir like atın da şöyle bir elli kapı atalım ya. Tamam çok iyiyim, çok iyiyim. Herkes yorumlara kaç kapı olduğunu yaz. Yazmasın, yazmasın. Yanlış kapı değil mi? Yanlış kapı değil mi? Bir şey yapmam lazım. Arkadaşlar karanlık olunca ne yapıyoruz? Gözümü kapatıp git. Git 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 git, bir şey bulurum illaki. Abi dimdik gidiyorum. Şurayı kendime hedef aldım. Kapı yok lan. Ha. Elinin körü. Anahtar bulacağım. Hem de karanlıkta. İmkansız abi. Neyse hadi bismillah. Bakalım imkansız mı değil mi anlayacağız. Bir ses mi geldi lan? Gelmedi değil mi? Aa! Öldüm mü?
Tövbe tövbe. Bu ne lan? Ne pisti? Kaç. Özür dilerim. Kanka özür dilerim. Abi ne yapıyoruz? Ne yapacağım lan? Arkadaşlar bir yardım edin lan. Bir yorum. Ah buldum buldum. Tövbe tövbe. Kapı nerede tarafta? Kapı ne tarafta? Kapı nerede? Şurada şurada şurada. Şu, hiç korkmadım. Gördünüz mü? Nasıl cesaretliyim ama. Kaç oğlum kaç şuradan. Eyvah eyvah. Ha, tamam bunu görünce şuraya gir. Bir şey geliyor. Yırttım ama bak. Tövbe estağfurullah. Abi bu oyun falan değil. Aşağı mı gidiyorum? Nereye gidiyorum? Abi niye her taraf ışıklarını kırıyorsunuz ya? Kır, kırılır mı ışıklar hiç? Kanka şurada ışık var. Koş. Oy oy bittim ben. Yani. Ha ha gördüm gördüm kapıyı gördüm. E, tövbe tövbe abi. Işık ışık yok. Kapıya nasıl gideyim? Aa gene kilit ya. Abi kilit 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 mahvolacağım. Enerjim çok azaldı. Ha enerjim bitiyor. Ana bir dakika. Canavarlar geliyor ve enerjim azalıyor ve ölüyor muyum? Bu fena bir durumdur. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hiç yoktan bir şey öğrenmiş oldum. Şimdi şöyle. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bir şey yok. Buldum. Ha! Dostum biz eski eski neciyiz? Anahtar bulucuyuz mu diyeyim? Ne diyeyim abi artık bir şey bir şey yapıyoruz yani. Eskiden de bir şeyler yapardım ben. Tamam şu an kurtardım. Ama niye bakıyorum çekmecelere, niye bakıyorum? Kapıya git. Kapı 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 çok iyi. Şurada dolaplar var, saklanabilirim istesem. Problem yok. İyi gidiyorum. Hala iyiyim. Kapı yirmi iki. Tam iki katına gittim şu an. Kapı yirmi iki. Çok güzel, yirmi üçe geldim. Enerjim yarı, inşallah enerjiyi artırma bir şey vardır. Abi açıl. Aç. Tövbe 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 tövbe. Selamünaleyküm. İyi bir insanım ben. Kötülükler sizin, iyilikler benim olsun. Oğlum. Oğlum buradan nasıl çıkacağım? Oğlum buradan nasıl çıkacağım? Ne oluyor? Nereye geldim ben? Ha, ha labirent. Ha. Allah'ım yarabbim, duvarın. Şura mı kapı? Bir şey mi açtım? Ha, ha, ha tamam. yirmi dört. Cesaretimi iyi, iyi cesaretimi topladım şu an. Abi buradan mı şuradan mı? Bura kapalı, şuradan tamam. Abi ama kapı orada.
Ya ayıp oluyor ama dostum. Işık yok. Elektrik yok, bir şey yok. Kapı gördüm, bir şey gördüm. Hop koş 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 geri koş. Kapı kapanacak suratıma. Kesin kapanacak. Kapanmadı. Ben olsam kapatırdım abi. Suratıma kapıyı kapattım mı heyecandan hop hop hoplarım ben burada. Kapı yirmi beş çok iyi. Elinin körü bittik. Lan yirmi beşte kalacağız. Bir şey geliyor, kaç. yirmi beşte mi bir şey kalmayacağım. Gideceğim. Sonuna kadar gideceğim. Umurumda da değil. Aha geçtim. yirmi yedi. Uy. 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 Abi. Ama orada bir yere girecektim ya. Kaç kapı yapmışız abi? yirmi sekiz kapı. Bayağı iyi. yirmi sekiz bayağı iyi ya. Bir tık daha deneyelim bakalım. Ve hızlıca başladım. Şimdi ilk kapılar genelde kolay. Ya abi orada var ya, sesi duydum ama kaçamadım ya. Dolaba girince ondan kurtuluyorduk. Hemen şöyle biri açtık. Hızlıca iki. Hadi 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 hadi. Hızlı dostum. iki. Daha hızlı.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır hayır hayır. Ay! Başaracağıma inanmıştım. Tamam. Burada bırakalım arkadaşlar. Tamam. Tamam, mantığını anladık abi Roblox Doors'un. Yani kapılardan geçeceğiz bir şekilde, canavarlara yakalanmayacağız. Gene canavarlara işte yemeyecekler, içmeyecekler bizi falan, böyle parçalanmayacağız, bir şey etmeyeceğiz. Gizemleri çözeceğiz ve gizemleri çözerek de en ileri ne kadar kapıya gidebilirsek onu yapmaya çalışacağız. Mantığı bu. Biraz korku, gerilim, biraz da bulmaca var işin içinde. Beğendiniz mi bilmiyorum. Beğendiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Roblox Doors yeniden gelsin diyenler şimdi yorumlara altı yüz yirmi beş yazsınlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sevdiğiniz Roblox oyunlarını da şimdi yorumlara yazmayı unutmayın. Doors hani biraz böyle nasıl diyeyim, inat, inat oyunu, inatlaşıp böyle oyun lan ben geçeceğim deyip sürekli oynayabileceğiniz bir oyun olabilir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, seviliyorsunuz. Bay bay.